Yapay zeka e, altyapılı programlar günlük yaşamımızda çokça kullanılıyor. Hızla, hızla entegre olabiliyoruz artık o yeniliklere. E, çok kullanılıyor, hoşumuza da gidiyor ama hep bir tehlikeyi de beraberinde getiriyor. Özellikle de fotoğraf üzerinde oynanan, değişiklikler yapan, onları farklı zamanlara, farklı dönemlere ait çevirebilen uygulamalar. Tehlikeli diyor uzmanlar. Bakalım neymiş tehlike?
Yapay zeka tüm hızıyla hayatımıza girmeye devam ediyor. Ancak bu gelişmiş teknoloji kişisel verilerimizi tehlikeye atma riskini de beraberinde getiriyor.
Yapay zeka ile birlikte kendi fotoğrafınızı bu halden bu hale getirebiliyorsunuz. Ancak keyif veren bu uygulama birçok riski de beraberinde getiriyor.
Şimdi aslına bakarsanız yapay zekanın gelişim göstermesiyle birlikte farklı akımlar ortaya çıkmaya başladı. Biliyorsunuz önce metinlerle ortaya çıkan bu yapı daha sonraki süreçte yerini görsellere bırakmış oldu. Şimdi de bu Ghibli dediğimiz ya da Simpson dediğimiz akımlarla birlikte aslında kişiler fotoğraflarını yapay zekaya yüklüyorlar. Daha sonraki süreçte burada makine öğrenmesi, derin öğrenme devreye giriyor ve aslında onu farklı bir temaya çevirmiş oluyor. Bu başlarda bize eğlence amaçlı geliyor. Bir de biliyorsunuz sosyal medyada bir şey akım olduktan sonra binlerce, milyonlarca kişi buna giriyor.
Peki yapay zeka ile yapılan akımın tehlikeleri neler?
Eğlenceli gözüktüğü ölçüde bir o kadar da tehlikeli bir akımla karşı karşıyayız. Çünkü biliyorsunuz biyometrik veriler de aynı kişisel verilerimiz gibi, adımız, soyadımız, T C kimlik numaramız gibi bizim için önem arz eden noktaya geldi. Bizler bu şekilde fotoğraflarımızı, görüntülerimizi yapay zekaya yükleyerek aslına bakarsanız o büyük veri havuzunun içerisine çok daha fazla verimizi aktarmış oluyoruz ve bundan sonraki süreçte bu veriler işlenebiliyor ve bizim aleyhimize kullanılabiliyor.
Uygulamalarla toplanan kişisel veriler deepfake sahteciliğinde de kullanılabiliyor.
Bir de biliyorsun deepfake dediğimiz derin sahtecilik var. Ee, özellikle seslerin, görüntülerin taklit edilerek kullanıcıların mağdur edilmesi söz konusu olmaya başladı. Dolandırıcılık amacıyla da kullanılmaya başlandı. Ama bu akıma ne kadar fazla insan dahil olursa o kadar fazla büyük veri havuzu içerisinden yapay zeka analiz işlemi gerçekleştiriyor ve sizin aslında tabiri caizse D N A'larınıza kadar ulaşarak sizi dijital olarak da biçimlendirebiliyor.
Peki popüler olan bu uygulamalarda nelere dikkat edilmeli, nasıl önlem alınmalı?
Elbette ki bu tarz akımlar eğlenceli ama bir o kadar da tehlikeli. Mutlaka verdiğimiz erişim izinlerine oldukça dikkat etmek gerekiyor. Mümkün olduğunca erişim izinleri kısıtlı tutmak son derece önemli. Bir akıma dahil olmadan önce o akımın tehlikelerini, tehditlerini mutlaka düşünmeliyiz ve bununla birlikte bir uygulamayı indirdiğimizde mutlaka hizmet sözleşmesi ve hangi verilerinizin kullanılacağına dair bilgi almanız son derece önemlidir.